Bismillahirrahmanirrahim ve bi nesta'in. Şimdi en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin gelmesini anlatmıştık ve ona ilk iman eden kişinin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı yani annemiz Hazreti Hatice radıyallahu anha olduğunu söylemiştik ve hayatı boyunca, hayatta kaldığı sürece Peygamber Efendimiz'e her açıdan maddi manevi, malıyla, canıyla, destekleriyle, onu teselli etmesiyle her zaman Peygamberimizin yanında olmuştur. Hatta onun vefatı ve amcası Ebu Talib'in vefatı aynı yıla düşünce, aynı yılda vefat edince ki ileride bunu göreceğiz. O yıla hüzün yılı denmiş ve Peygamber Efendimiz hakikaten çok üzülmüştür. Çok etkilenmiştir e, vefatlarından. Çünkü sürekli Peygamberimizi teselli etmiş, sürekli Peygamberimizin yanında durmuş, sürekli Peygamberimizin e, sıkıntılarında ona destek çıkmış, onu hiçbir zaman yalnız bırakmamış. Bütün malını, hani dedik ya zengin bir kadındı, bütün malını da onun yolunda onun yolunda feda etmiştir. Hazreti Hatice annemiz, Allah ondan razı olsun. Şimdi tabi Peygamber Efendimiz o vahiyi aldıktan sonra, onu artık bir tabiri caizse sindirdikten sonra, ondan sonra ne yapıyor? Allah'ın emri üzere o kendisine gelen ayetleri, kendisine gelen daveti bu sefer tabi önce gizli davet ne yapıyor? En güvendiklerinden başlayarak e, artık peygamberliğini, İslam dinini, davetini e, güvendiği insanlara artık anlatmaya başlıyor. Dedik önce Hazreti Hatice annemiz e, iman ediyor. Sonra çocuklardan Hazreti e, Ali radıyallahu anhu ki zaten o zaman peygamberimizin yanındaydı. E, o ona iman ediyor ve halka işte Hazreti Ebubekir iman ediyor. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anhu iman ediyor. Sonra işte kölelerden Bilal-i Habeşi, Habbab bin Eret, e, Süheyb-i Rumi gibi böyle her tabakadan insanlar Peygamberimize iman etmeye başlıyorlar ve tabi iman edenler de çevresine, kendi tanıdıklarına, kendi güvendikleri insanlara Peygamberimizin peygamberliğini, Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği ayetleri okuyorlar, davet ediyorlar, tebliğ ediyorlar. İşte bu din gelmiş, bu e, Allah'ın daveti, Allah'ın dini gelmiş, Allah'ın Resulü bize gönderilmiş diye. Ve bu şekilde Müslümanların halkası günden güne tabi çoğalmaya başlıyor. Bazı rivayetlere göre yani üç yıla yakın gizli davet sürüyor. Yani takriben üç yıl boyunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, peygamberliğini, İslam dinini güvendiği insanlara anlatarak gizli bir şekilde bunu sürdürüyor. Niye? Çünkü e, ilk anda olsa belki e, müşriklerin tepkisi çok farklı olur. Belki insanlar İslam'a girmekten belki imtina eder, belki farklı bir E, e, nedir? Mecraya e, sürüklenir. Dolayısıyla Allah'ın da emriyle, dileğiyle ne yapıyor Peygamberimiz? Hani önce böyle sağlam temeller üzerine bu dini e, bir nevi bir anlamda oturtmak istiyor. Sağlam insanlara, güvendiği insanlara, iman ettiği zaman o İslam dinine fayda verecek. O İslam dinini böyle e, savunacak, onu yaşayacak, onu insanlara anlatacak, e, insanlara tebliğ ediyor, anlatıyor ve bu şekilde tabi her kesimden, hem kadınlardan oluyor, hem çocuklardan iman eden oluyor, hem zenginlerden, tabi zenginlerden az oluyor, hem zenginlerden oluyor. Köle dediğimiz işte o ezilmiş, mazlum insanlardan çok iman eden oluyor. Dolayısıyla böyle halka genişliyor, her tabakadan Peygamberimize iman edenler oluyor ve bu şekilde Peygamberimiz gizli bir şekilde davetini şey yapıyor, sürdürüyor. En son Müslüman olanlardan biri de mesela, hatta yani rivayetlerde kırkıncı Müslüman olduğu söyleniyor. Hani Hazreti Ömer'dir radıyallahu anh, meşhurdur onun e, hidayet olma, e, Müslüman olma hikayesi. E, onu da inşallah anlatacağız. Çünkü artık e, Allah Azze ve Celle'nin emriyle de üç yılın sonunda Allah-u Teala diyor ki o sana emredileni onların başını bir anlamda çatlatırcasına onlara anlat. Yani çık açıkça artık İslam dinini, peygamberliğini tebliğ et emri gelince gizli davet sona eriyor. Yani artık Peygamber Efendimiz kendini böyle ortaya koyup ben Allah'ın peygamberiyim ve işte Allah'ın dini bu diye onları İslam'a davet etmeye başlayacak. Ne yapıyor? O dönem şöyle bir, öyle diyorlar, şöyle bir adet var, bir gelenek var. Önemli bir hadise olduğunda, önemli bir hadise olduğunda Ebu Kubeys dağına biri mesela diyelim biri çıkar ya da birini gönderir çıkarır. Oradan böyle bağırırlar. Bağırınca herkes anlar ki bu önemli bir hadise varmış. Önemli bir hadise varmış. Ee, ve oraya toplanırlar. Yani gelemeyenler de mesela bir temsilci, bir işte kölesini falan hizmetçisini gönderir ki yani neler oluyor öğren bana getir diye. Peygamber Efendimiz oraya çıkıyor. Mekkelileri e, çağırıyor, sesleniyor. Tabi herkes tabi ses, Peygamberimizin sesini de tanıyorlar. Bu seslenen Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam diyorlar. Ve herkes koşuyor. Çünkü ilk kez Peygamberimiz böyle bir şey yapıyor hayatında. Ve gidemeyenler de işte kölelerini, hizmetçilerini gönderiyorlar. Gidin bakın olay nedir diye. Tabi Peygamber Efendimiz hepsi toplanınca onlara diyor ki, onlara diyor ki Ee, ben size desem ki bu tepenin arkasında bir ordu var. Sizinle savaşmaya hazırlanıyorlar, size saldırmaya hazırlanıyorlar. Ne dersiniz? Hepsi hep bir ağızdan diyor ki biz seni tasdik ederiz. Çünkü sen bugüne kadar bize yalan söylemedin. Diyor, öyleyse ben de size bildiriyorum ki ben Allah'ın peygamberiyim. Sizi onun azabına karşılık uyarmaya geldim. Bu putlardan vazgeçip Allah'a ibadet etmeye, sadece Allah'ı tanımaya, ona ibadet etmeye çağırıyorum deyince daha sözünü bitirmeden maalesef amcası Ebu Leheb, ki sonradan Tebbet suresi onun hakkında nazil oluyor. Oyla karısı hakkında diyor ki e, Allah yani, e, yani helak olasıca, yani bizi bunun için mi çağırdın falan böyle hakaretler ediyor. Onu incitiyor, kırıcı laflar söylüyor ve insanların onu dinlemeden dağılmasına sebep oluyor. Yine Peygamberimiz bu en yakın akrabalarını uyar ayeti üzerine de yine bir yemek tertip ediyor, yemek veriyor. Yemekte işte akrabalarını en yakın Haşim oğullarından, işte Muttalip oğullarından en yakın akrabalarını çağırıyor. Yine orada kalkıp konuşacakken yine e, Ebu Leheb yine müdahale ediyor. Hatta akrabalarını da kışkırtıyor diyor. Bunun elinden tutun yoksa ileride bu sizin başınıza bir anlamda bela olacak. Bu sefer başkaları ona engel olunca bunlarla savaşmanız gerekecek tarzında sözler söylüyor. Yine Peygamberimizin dinlenilmesine e, engel oluyor Ebu Leheb yine. Tabi bir dahaki sefer yine Peygamber Efendimiz yemek şey yapıyor. E, yemek veriyor. Bu sefer yine onları topluyor. Bu sefer yine anlatıyor. İşte kendisinin Allah'ın peygamberi olduğunu, Allah tarafından kendisine vahiy geldiğini, e, gittikleri yolun yanlış olduğunu, putlara tapmanın Allah tarafından asla kabul edilmediğini, edilmeyeceğini ve bu kainatı yaratan Allah'a sadece kulluk edilmesi gerektiğini böyle e, bu anlamda onlara konuşuyor. Tabi e, kimse ona tabi o an iman etmiyor, çağrısına cevap veriyor. Sadece Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz onun bütün şeylerine, çağrılarına ben seninle beraberim, ben senin yanındayım diye cevap veriyor. Ve bu şekilde artık İslam Mekke'nin gündemine giriyor. Hem akrabalar arasında hem de işte Ebu Kubeys dağına çıkıp ilan ettikten sonra artık İslam dini bütün Mekke'de konuşulan tek gündem maddesi oluyor. Tabi müşrikler boş durmuyor. Bunu da inşallah bir dahaki dersimizde, sohbetimizde anlatmaya çalışacağız.